Serbest T V'den Ali Bayramoğlu'yla Bugünler programından herkese merhabalar. Ee, bir haftalık bir aranın ardından yeniden karşınızdayız. Ali Bey hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk Mustafa.
Evet, e, bu son haftaların, e, son iki haftanın belki de en çok konuşulan konusu e, bu yaz başından itibaren başlayan fakat e, tek tek bir araya geldiğinde bir bütün oluşturan e, konser yasakları, festival yasakları, e, çeşitli sanatçılara yönelik e, kısıtlamalar ve en son Gülşen'in e, birkaç ay önceki bir konserinde sarf ettiği sözler sebebiyle önce gözaltına alınması, sonra tutuklanması ile devam eden süreç. Şimdi bu süreç e, ilk başlarda bazı konserler yaşanırken e, tekil bazı olaylar e, olarak görülüyordu. İşte kaymakamların, valilerin aldıkları bir takım e, özel kararlar olarak e, okunuyor ya da değerlendirilebiliyordu.
Evet.
Fakat geldiğimiz noktada e, bu yasakların e, bir genel hale dönüştüğünü görüyoruz. E, Ali Bey, sizin bu konser yasaklamaları, sanatçılara yönelik e, bu tutum, festivaller, yani tüm bunları bir arada ele aldığınızda gördüğünüz tablo nedir? Bu bir zihniyetin yansıması mı yoksa e, bir özel bir durum mu bu?
Bu, yani evet, şimdi bu söylediğin şey önemli, bu soru da önemli. Bir zihniyetin yansıması mı yoksa bir dönemin e, politikalarının geldiği nokta mı? Belki ikisi birden Mustafa, ikisini birden tartışmak lazım. E, çünkü istersen önce kısaca bir tabloya bakalım. Gülşen meselesini biliyoruz. E, bir şarkıcı, e, basında, magazin basınında kılık kıyafetiyle e, tartışılan, alınan bir şarkıcı. Dolayısıyla e, Türkiye'de bir muhafazakar e, aklın, tutumun e, çok hoşlanmadığı bir e, şarkıcı tipi zaten. E, onun e, yapmış olduğu bir işte e, sapkınlıkla İmam Hatipliği bir araya getiren çok da uygun olmayan bir e, konuşma. Onun e, sonradan kaydedilmesi, yayınlanması da ayrı bir problem tabii. Gündeme geldiği andan itibaren onun tutuklanması, e, daha sonra ev e, hapsiyle e, serbest bırakılması, sanki bir cinayet işlemiş, bir e, bu tür bir adli olaya karışmıştı, kaçacak ve delilleri karartacak gibi. E, tabii e, hukuki açıdan çok zorlayıcı, siyasi açıdan, demokrasi açıdan, dolayısıyla hukuk devleti açısından çok sıkıntı yaratıcı bir nokta. Bu nokta Türkiye'nin e, geldiği bir aşamayı da tabii gösteriyor. Çünkü e, Başbakan, e, <laughs> özür dilerim Başbakan kaldı aklımda Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın e, bu konuya da müdahale ederek bu konuda yaptığı araştırmada işin vahametini aslında gözler önüne giriyor. Cumhurbaşkanlarının ya da bu tür konumdaki insanların mesafeli olması gereken bu tür soruşturmalar, dosyalar karşısında Erdoğan son derece kimlikçi bir tutum olarak e, belli bir kimliğe yönelik saldırıların ve kutsal değerlere yönelik saldırıların e, çok ciddi manada kelimeleri, onun kelimeleri arttığını söyledi. Bu tabii e, bu mahkemenin e, bu tür davranışının e, Gülşen'in e, uygunsuz açıklamasından çok daha fazla öne çıktığı, çok daha belirleyici olduğunu bize gösteriyor. Hem hukuken uygun olmayan, hem siyaseten demokrasi açısından kabul edilmeyen, edilemez bir e, davranış bu. Bir tür ifade hürriyetine, e, bir e, varoluşa yönelik e, baskı kurucu, yaptırım uygulayıcı bir tavır. Şimdi bu, bu tavır tek başına bile, kendisi bile bu hadisenin önemliyken, senin de söylediğin gibi e, bir süredir epey bir yasak. Şimdi önümde onların listesi de e, birkaç tanesini vermek isterim. Ben on dört tanesini çıkarmışım. Mayıs ayından itibaren başlıyor bu benim önümdeki yasaklar listesi. E, ve on dört tane e, Türkiye'nin hemen her yerine yayılıyor. Malum önce Eskişehir'de bir festival e, iptal edildi. Eskişehir Valiliği tarafından. E, açık alanlardaki etkinlikleri iptal ettiğini e, Eskişehir Valiliği açıkladı. Nedeni bir mantığı olmadan. Daha sonra Pendik'te e, bir başka konser e, iddiaya göre e, şarkıcının değer yargıları ve görüşleriyle e, organizasyonun ya da belediyenin arasındaki uyumsuzluk gerekçe gösterilerek belediye tarafından değil ama organizasyon tarafından e, iptal edildi. E, takiben Zonguldak Kozlu'da e, e, alkol e, meselesi üzerinden bir alkol festivaline izin veremeyiz diyen bir vali açıklaması etrafında iptal edildi. Tunceli'de, Munzur'da e, gösteri yürüyüşlerinin e, güzergahı üstünde olmadığı gerekçesiyle iptal edildi. E, işte Kaz Dağı'ndaki var, Zeytinli'deki var, Gökçeada'daki var, Karaman'daki var, e, Ankara'daki var. En son e, bir Apolos Lermi'nin Yunanistan ve Bostancı'daki konserlerinin iptali var. E, ve en son da Fethiye'de malum e, bir e, festival iptal edildi. Bunlar içerisinde Aynur gibi bir e, Kürt şarkılarını söyleyen şarkıcının konserinin iptali var. Selda gibi daha protest bir e, müzik yapan e, kişinin de aralarında bulunduğu bir grubun e, şarkı konserinin iptali var. Aralarında yine Yeni Türkü'nün bulunduğu, yani politik angajmanı olan e, grupların, kesimlerin e, yaptıkları e, müziğin önünün kesilmesi var. Şimdi böyle bakıldığı zaman tabii bu olaylar birbirinden farklı gibi gözükse de kimisi işte o alanda orman yangını olabilir, kimisi halkın şikayeti ve rahatsızlığı var e, gerekçesiyle, kimisi açık havada etkinlik yasağı, kimisi alkol gerekçesiyle e, farklı e, gerekçelerle, farklı açıkçası uydurmalarla, bir kısmı bir kısmı gerçek tabii, bu konserleri ve festivalleri iptal etmiş bulunuyor. Burada çok açık olarak şunu tabii e, görüyoruz. E, bir tür kimlikçiliğe, bir tür kimlik kaygılarına ve kabusa geri dönüş var. Yani bu istenmeyen kişilerin, istenmeyen bir müziğin, istenmeyen topluluğun, istenmeyen bir yaşam biçiminin ya da değer sisteminin e, yaşam alanının sınırlanmasını ifade eden bir dizi yasak. Dolayısıyla bunları bu açıdan ele almak lazım. Bunlar sıradan hadiseler olabilir ama Türkiye'nin bu konjonktürünü kuvvetli bir şekilde belirliyorlar. Zaten biliyorsun yedi bine yakın Cumhurbaşkanı'na hakaretten açılan soruşturma var. Bundan bin küsür tanesi mahkumiyetle sona ermiş durumda. Yani konuşmanın, eleştirmenin, farklı duruşun bir tür iktidarın kontrolü altında ya da mülkiyenin kontrolü altında olduğu bir Türkiye var. Bu, bu Türkiye'deki bu dozun son dönemde kimlikçi bazı vurgularla arttığını görüyoruz. Bütün bu yasaklar ve bütün bu işte adli tedbirler bize iki şey söylüyor. Bunlardan bir tanesi kimlikçiliğe bir kuvvetli geri dönüş ve bir tür kimlikçilik üstünden muhafazakar kesimin tahkimatını arayan ya da muhafazakar kesim içerisinde bir e, rahat hareket alanı bulan bir anlayışın tahkimatını arayan bir e, Türkiye'de evre başlamış görünüyor seçimlere doğru. Bunu çok hafife almamak lazım. Yani halkın şikayeti, halkın istememesi, alkol festivali gibi vurgular e, bu anlamda e, AK Parti tarafından son dönemde araçsallaştırılabilecek hususlardı ki bunların araçsallaştırabildiğini, araçsallaştırılabildiğini e, görüyoruz. İkincisi tabii yasakçılık meselesi var. Yasakçılığın gelmiş olduğu nokta korkunç bir nokta. E, yasakçılık bir hükümranlığa doğru gidiyor. Sadece bir siyasi yasakçılık değil, bu Kültürel bir hegemonya arayışının da ifadesi. Şimdi buradan otoritarizmden totalitarizme doğru açılan kapılar demektir bunlar. Yani bir siyasi iktidar sadece siyasi nedenlerle otoriter olmaz. Aynı zamanda bir ülkedeki varoluşu, düşünceyi, müziği e, aynı zamanda e, kendi değerleri etrafında şekillendirmeye kalkarsa, total bir denetim ve total ve tek parçalı bir kültür oluşturmaya kalkarsa tabii burada totalci, totaliter bir yapıdan bahsetmemiz mümkün olabilir. E, dolayısıyla yasakçılığın e, böyle bir arayışı var. Böyle bir istikamet kazandı demek çok fazla olur. Ama e, bu arayış zaten Tayyip Erdoğan'ın malum bundan birkaç yıl önce yapmış olduğu bir konuşmada biz siyasi iktidarı ele geçirdik, o açıdan sorunumuz yok. Şimdi mesele kültürel iktidar, kültürün kontrolü, kültürün denetimidir tarzı bir lafı var. Dolayısıyla insiyaki olarak bu tür bir e, rahatlamanın, bu tür bir istikamette ilerlemenin de bunlar ipuçlarını sunuyorlar. Burada yapılması gereken ses tabii yüksek bir sesle bunları teşhir etmek, bunlara itiraz etmek, bunlara cephe almak ve toplumsal düzeyde dengeyi sağlamaktır. Şimdi bunlar neden oluyor'un bir ayağı tabii politik, bir ayağı yasakçılıkla ilgili, diğer ayağı da tabii önemli ölçüde zihniyetimizle ilgili diye düşünüyorum. Geçenlerde Yeni Şafak gazetesindeki, Yeni Şafak'lardan çıktı, çok özür dilerim. E, Karar Gazetesi'ndeki uzun yıllar yazınca insanın aklında o kalıyor belleğinde. Karar Gazetesi'ndeki yazımda bu konunun üstünde durdum. Yani özetle söylediğim şey şuydu. E, kimileri e, kendileri dışındaki değer sisteminin kendi değer sistemine bakışlarını beğenmedikleri oranda yasakçı olabiliyorlar. Bu bugün işte kutsal değerlere hakaret adı altında e, Gülşen'e yönelik bir öfkeyle ve iktidarın gücünün kullanımıyla ortaya çıktı. Bu daha önceki dönemlerde malum işte hatta bugün L G B T bireylerine yönelik ya da gezi olaylarına katılan kadınlara yönelik hakaret kelimeleriyle sürtük ya da benzer bir bakışla ortaya çıkabiliyor. Ama tabii bunlar e, yaptırımsız kalıyorlar. E, daha önceki devirlerde de işte laiklikle ilgili, cumhuriyetle ilgili e, bu tür e, çıkışlar, e, yadırganacak, e, kabahat olan, hatta suç olabilecek çıkışlar çok büyük ve sert tepkilerle karşılaşıldı. Bunun temel nedeni e, iki mekanizmadan kaynaklanıyor zannediyorum. E, bizim toplumsal dokumuz kendine has bir toplumsal doku. E, Batı'da olduğu gibi farklı toplumsal grupların iç içe girdiği, ortak bir kamusal alan oluşturduğu ve kamusal alanda geliştirilen ortak değerlerle devlet ve siyaset karşısında alan kazanan bir toplum mekanizması değil.
Bizim e, ki daha çok parçalı, parça parça grupların, parça parça cemaatlerin, parça parça toplulukların yan yana yaşadığı, temel olarak ortak hareket etme eğilimlerinin ve temaslarının çok sınırlı olduğu, buna karşılık kendi aralarında değer çatışmasının çok kuvvetli olduğu, çok faydacı bir gelenek üstüne oturan bir toplumsal doku. Böyle bir toplumsal dokuda tabii kaçınılmaz olarak temel zihniyet e, mekanizması fayda üstüne çalışmaya başlıyor. Yani ait olduğunuz topluluğun faydası ile sizin doğru olarak kabul ettiğiniz arasında çok kuvvetli bağlar olmaya başlıyor. Dindarsanız onu, laikseniz ötekini mutlak doğru olarak kabul eden ve ötekiyle sürekli bir savaş içerisinde varlığını sürdüren bir otoriter yapı, bir ataerkil e, karşılıklı yapılanma bu. E, şöyle söyleyebiliriz, bu, bu, bu zihniyet temelde e, hayatı e, öteki ile, farklı kültür ile bir e, mücadele, bir savaş olarak algılayan bir kültür anlayışı. Böyle olunca faydacı oluyor tabii kendi alanını korumak için. Böyle olunca kendi alanını genişletmek için yasakçı oluyor. Bugün bunun yeni bir versiyonunu yaşıyoruz. Bu tabii üzücü çünkü Türkiye'nin son yirmi yılda bunları aşan bir yola girdiğini varsayarken, umarken yeniden bu tür bir politikayla e, kamu otoritesinin geri dönmesi e, endişe veriyor. Fakat buna karşılık şunu da söylemek lazım. Tabii toplumda alınan yollar da bunun karşı e, ağırlığını oluşturuyor. E, her ne kadar şikayetler, e, kamuoyu, kamuya destekler, kamu otoritesine destekler verilse de bu yasaklar konusunda e, temel olarak toplumun çoğunluğunda karşılıklı tolerans ve etkileşim kültür savaşlarına itirazın ben galebe çaldığını düşünüyorum. Ama buna rağmen iktidarın bu tahkimat e, tutumu e, zihniyetimizin bu tehlikeli derinliklerinin yeniden su yüzeyine çıkması karşısında konuşmak, tavır almak, itiraz etmek çok önemli.
Evet, e, Ali Bey teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Ee, önümüzdeki haftalarda farklı konularda yine karşınızda olacağız. İyi haftalar diliyorum.